Bir kelimenin nasıl cinsiyeti olabilir abi? Niye cinsiyeti var kelimenin? Bana bunun mantığını anlatır mısın?
Yani bu kadar pagan bir geçmişiniz varken yani eşyaların bir tabiatı var. Yani eşyaların aynı zamanda bir cinsiyeti var ya da cinsiyetsiz.
Mantığını söyler misin peki? Nedir o cinsiyet? Yani mesela güneş neden erkektir de?
Yani harf uyumu mantığı var mı? Yani Türkçe'de kullanılan.
Hayır ama bak bir sesin mantığı var.
Yani şimdi sen böyle anlatırken yani mantıkmış gibi söylüyorsun ama yani
Ama tamam. Hayır oğlum var tabii ki mantık. Abi neden? Peki şunu söylüyorum. Eğer eşyaların tabiatı varsa kardeşim. Neden sonu mento ile biten her şey erkek, siyonla biten, tio ile biten Latince'de, Fransızca'da siyonla giden her şey kadın. Yani bütün fikirlerin kadın tabiatı mı var ya da yani bir kısımda bunun sese göre. Demek ki bir mantığı yok.
işte şimdi dil evrilirken tabii ki mantığı aramak da biraz şeydi.
Hayır sen çocukken şimdi ama çocukken öğreniyorsun mesela. Bu güneşe bakınca böyle sakallı bir adam mı görüyorsun? Ya bunu ben anlayamıyorum.
Zaten mesela işte heykellere bakarsan Roma'da da Apollon erkektir yani.
Tamam Apollon.
Şimdi güneş de bu penna yani bu kadın.
Peki babam bu ne? Kadın mı erkek mi?
Pennarello erkek.
Yani demek ki bir takım yani kalemleri tuttunuz kardeşim, birbiriyle karşılaştırdınız.
Keçi.
Bir kısmını kadın, bir kısmını erkek olarak mı?
Ya şimdi öyle evriliyor. Kelimeler evriliyor ama.
Demek ki bir mantığı, bir tutarlılığı yok. Hala bundan vazgeçebilirsiniz.